Herkese merhaba. Müjdeli Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nişasta kullanmadan yapılan sütlaç tarifimi paylaşmak istiyorum. Umarım çok memnun kalırsınız. Hazırsak tarifimizin yapımına başlayalım. Nişastasız sütlaç tarifimizin yapımı için ihtiyacımız olan malzemeler bir litre süt, bir adet vanilya, bir su bardağı şeker ve bir çay bardağı pirinç. Hazırsak tarifimizin yapımına başlayabiliriz. Bütün malzemelerimizi içine koyduğumuza göre artık ocağımızın altını açabiliriz. Orta ısıdaki ocağımızda sütümüz kaynayacak, pirinçlerimiz pişecek, e, ve ardından kaselerimize servis edebiliriz. Fakat bu aşamada ara ara sütümüzü karıştırmamız gerekiyor ki pirinçlerimiz birbirine yapışmasın. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını kısıyoruz ve çok dikkatli oluyoruz. Her an taşabilir. Gördüğünüz gibi sütlacımız hazır. Oldukça güzel bir kıvamda. Artık kaselerimize servis edebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi sütlaçlarımız hazır. Dolaptan çıkardım. İster fırında, ister normal olarak servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet şifa olsun.